Nasıl çıkamaz hala? Adam istihbaratta çalışıyor. O da mı yetmedi?
Babacığım yetmez. İki ay sonra duruşma var ve ortada iki cinayet var. Yani hakim delil soracak. Bulduk bulduk. Bulamadık içeride kalacak.
E ne yapacağız şimdi?
Cinayeti işleyenin itiraf etmesi lazım.
Ee, var mı böyle bir ihtimal?
Yok. Ama eğer eski usul diyorsan orası başka tabii.
Yani birini bulacağız, gidip itiraf edecek, cinayeti ben işledim diyecek, öyle mi?
Vallahi ben elimden geleni yaptım babacığım. Gerisi sana kaldı. Adam çıksın diye uğraşan sensin.
Bak bunu iyi akıl ettin. Bunu ben bir düşüneyim ha.
Günaydın Cansu, günaydın Cengiz.
Günaydın.
Günaydın. Herkese günaydın.
Günaydın.
Allah'ım ya, yine mi?
Ne yine mi?
Tolga değil mi?
E tabii kartta Tolga yazıyor.
Allah'ım ya.
Ne Allah'ım ya, ne güzel çiçek yollamış işte.
E tamam da istemiyorum dedim. Kaç defa istemiyorum dedim.
Canım adam hoşlanıyor belli ki, niye yollamasın?
Tamam da bu kadar da zorlamaz insan sonuçta değil mi?
E aşık olmuş belli ki, bırak yollasın.
Hah, kesin arıyor. Hı. Ne dedim sana?
Aç aç.
Efendim savcı bey.
Ya çiçek gönderme demiştin ama ben dayanamadım yine. Umarım kızmadın.
Yok canım estağfurullah. Kızmak demeyelim de.
Yani elimde değil. Gerçekten elimde değil. Kusura bakma.
Tamam, tamam affettim.
O zaman yemek teklifimi kabul edersin bence.
Yemek mi? Yemek nereden çıktı ya?
Yemek. Hani insanlar acıktıklarında yemek yiyorlar ya.
Ha, ama benim bugün bir sürü çekimim var.
Kaçta biter?
Bilmiyorum ki, bakmam lazım.
Mahur Hanım, hakkınızda yakalama kararı çıkartmamı istemezsiniz herhalde. Cumhuriyet Savcısı olduğumu hatırlatırım size.
İsterseniz tutuklayabilirsiniz savcı bey.
O kararı savcılar değil, hakimler veriyor. Ama sizin için ek gözaltı süresi alabilirim.
Yalnız bu sizin yaptığınız işinizi kötüye kullanmaktır.
Hakkımda şikayette bulunun o zaman.
<laughs> Anladım. Siz sürülmek istiyorsunuz.
<laughs> Asla, asla. Hayır. Sizden uzak bir yere gitmek istemem.
O zaman ben sizi alırım.
Peki o zaman ben işlerime bakıp size haber versem nasıl olur?
Tamam, olur. Benim de zaten bir duruşmam var. Sonrasında sizi tekrar ararım.
Tamam, anlaştık.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Ecem ya, yemek diyor.
Yemek be kardeşim ya. Alt tarafı yemek yiyeceksin Mahur.
Ya istemiyorum ama istemiyorum işte.
E niye istemiyorsun? Ne kadar tatlı adam. İş güç kariyer sahibi, karizmatik, iyi bir ailesi var. Sen daha ne istiyorsun? Allah'tan cezanı mı arıyorsun ya?
Ya tamam, belki kendimi hazır hissetmiyorumdur.
E neye hazır hissetmiyorsun? Bugün git gelinlik bak demiyoruz sana. Alt tarafı yemek yiyeceksin. Hem senin birinden hoşlanman için de Hanzo mu olması lazım?
Ecem, bu konuyu açmayalım istersen.
Hayatım bak tam bir sene oldu. Bir senedir adam içeride seninle görüşmüyor. Unuttu belli ki.
Ya unutmamıştır, o beni unutmamıştır.
E tamam niye görüşmüyor o zaman?
Ben üzülmeyeyim diye görüşmüyor benimle. Başka hiçbir sebebi yok.
Ya böyle üzülmüyor musun yani? Böyle de üzülüyorsun. Vallahi yazık ediyorsun kendine ya. Yapma bunu, üzülüyorum.
Ecem bak, bu olayda unutması gereken bir insan varsa o da benim. Ben de unutmadığıma göre o da beni unutmamıştır. Unutamaz, anladın mı?
Canım, sen unutsan da unutmasan da bir şekilde hayatına devam etmek zorundasın. Doğrusu bu.
Ecem tamam.
Neyse tamam, sabah sabah darladım seni, kusura bakma.
Önemli değil, alışığım ben.
Hazır mıyız?
Sayın Hakim, mahkemeye sunduğumuz dilekçede belirttiğimiz gibi olayın gerçek faili bir ay önce savcılığa başvurarak işlediği cinayetleri itiraf etmiştir. Bu durumda sanık Celal Kün'ün beraatini talep ediyoruz.
Gereği düşünüldü. Mahkememize sunulan yeni deliller kapsamında delillerin yeniden incelenmesine, sanık Celal Kün'ün tutuksuz yargılanmasına ve duruşmanın ileri bir tarihe alınmasına karar verilmiştir.
Geçmiş olsun Celal Kün. Ne tesadüf değil mi? Hiç ortalarda olmayan biri birden çıkıp suçu işlediğini itiraf etti.
Adalet yerini buldu Sayın Savcı. Konuşulacak başka bir şey yok.
Bence konuşmaya yeni başlıyoruz. Gözüm üzerinde olacak Celal Kün. Ya da Maraşlı. Artık her neyse.
Adalet karşısında boynumuz kıldan ince savcı bey. Gir dediler girdik, çık dediler çıkıyoruz.
Bakalım bir daha ne zaman gireceksin?
Biz geç kalıyoruz. Müsaadenizle Sayın Savcı.
Tabii müsaade sizin.
İyi günler.
Saat beşte beni evden alabilir misin?
Eyvallah kardeş.
Artık serbestsin.
Öyle öyle sağ olun. Siz de yorduk beni.
Babam bir şey isterse yaparım.
Sağ olsun. Da benim için ifade veren kişi kimdi?
Ölmesi gereken biri. Babam ona hayatını tek bir şartla bağışlarım dedi. Ama garibanı harcamaz babam. İçin rahat olsun.
O da sağ olsun.
Ha bu arada babam bizi bekliyor evde. Hadi.
Ben sonra gelsin.
Gidecek bir yerin varmış gibi konuşma. Adam o kadar hazırlık yaptı senin için. Özledin mi?
Çok.
En çok neyi özledin?
Kızımı
Ona da sürpriz olacak değil mi? Haberi var mı?
kimsenin haberi yok. Zaten ben kimsenin yok.
Vay vay vay, hoş geldiniz.
Hoş gördük. Hoş gördük.
Geçmiş olsun.
Büyük babalık yaptın bana. Sağ olasın.
Bu alemde babalık yapmadan baba olunmuyor Maras. Buyur.
Yalnız o itirafçı.
Sen takılma ona. Yaşadığına şükretsin it. Ne haltlar yediğini bir bilsen.
Ya bu orası öyledir tabii de ne bileyim ben.
Ya düşünme oğlum sen bunları. Biz kimleri kimleri çıkarmadık vakti zamanında. Adam gibi yemek yemeyi özlemişsindir. İki gündür senin için hazırlık yaptılar. Buyur.
Baba, Hı. Savcı bu işi yemedi söyleyeyim.
Yemez tabii kızım, yer mi? Ben olsam ben de yemem.
Yalnız bu savcı biraz şey bir tip. Yani gözüm üzerinde falan dedi bana. İstemem benim yüzümden işin ucu size dokunsun.
Maraşlı. Ben sen yok, biz varız. Ha, takılma sen ona. Ya gücüne gitti tabii adamın.
Yani ben biraz araştırdım. Bu işin ucunu bırakacak gibi durmuyor. Dikkat etmek lazım. Özellikle sen Celal. Eğer seni ararsa sakın bensiz gitme.
Eyvallah.